Ohohoho! Yükleniyor içeri. Eee, o asist nasıl yenir? Nasıl? Siyah. Her şeyi belirleyecek bir hücum. Helal. Tanıyor musun onları? Emre Kaya hangisi? O mu? Oo.
Yüzümden düşen bir parça, dalıp dalıp uzaklara.
Kardeşim ne düşünüyorsun? İlk üç çarpı üç tecrüben olacak.
Evet. Uzun yıllardır basketbol oynuyorum.
En son lisede oynadık beraber değil mi?
Doğrudur. Bakalım paslanmış mı?
Gergin misin?
Ya rahat.
Hiç, hiç yok mu gerginlik?
Gideceğiz, kazanacağız, döneceğiz, bu kadar.
Ama şey keyifli olacak bence.
Keyifli olur tabii canım, olmaz olur.
Tekirdağ bir, bir de sahil denize mize gireceğiz.
Başarılı. Bir de kahve içer miyiz?
Tabii ki oğlum yemek.
Evet.
Ben çok açım ha, yemek de yiyelim kardeşim. Bunlar uyusun. Ha? Girdik mi?
Aynen.
Fena fena akacak. Bayağı fena akacak. Baba indik Tekirdağ'dayız.
Ses olmayan bir kafe yok.
Oğlum sen niye öyle gerildin?
Baba Tekirdağ'a geldik, otuz beş bin lira almaya geldik.
İşte değil mi?
Evet.
Ama şimdi alamazsak burayı kesmek zorunda kalacağım. Alamazsak kanka sıkıntıya girebiliriz.
İşte kesmeye gerek yok. Adam Amerika'da transfer geldi.
Amerika'dan geldi bu turnuva için.
Aynen. Biraz
Tekirdağ'daki o...
Uykusuz gecelere rağmen ayaktayız.
aynen. Biraz
Ahmet gel kardeşim. Sen ne düşünüyorsun?
ben duramam ki.
Geldik yemek yiyoruz.
<coughs> Tanırlar bro.
Tek Tekirdağ köfte yiyeceğiz.
Evet bakalım o ünlü Tekirdağ köftesi nasılmış.
Testo Taylan çekimi yapıyor. Kanka bu pas uyudu ya.
Sen uyumadın mı?
Full uyudum.
Siz ikiniz full uyudunuz.
Biz ne kadar da geldik?
Bir saatte geldik.
Bir saatte geldik.
Bir buçuk, bir saat, bir buçuk saat oldu mu? Bir...
Maça bir saatlik uykuyla çıkıyorum adama.
Bir saat.
Çok iyi.
Yeterli bir saat uyku.
Evet evet bir saat.
En kötü denize atlarım.
Ben kesin gireceğim bu arada. Net yani.
Bu arada
Abi burada nerede? Dur sorarız şimdi.
Kanka bence gayet güzel.
Burada girilmez oğlum, iyi misin ki?
Kanka güzel.
Şehir merkezinin dibinde plajın denize mi girilir oğlum?
kanka şey yazıyordu, e, denize girmek tehlikelidir yazıyordu.
Çingene misin?
Kanka temiz de oğlum.
Şopar mısın oğlum sen?
Lan burada giriliyor kanka denize.
Oğlum işte kardeşim.
Bu arada cinsel hastalıklar var.
Sence temiz miydi kanka deniz?
Kanka temiz olabilir, tehlikeli diyorsa tehlikesi vardır yani.
Söyler misin? Tehlike mi diyordu?
Evet.
Ama yasak demiyor, tehlikelidir diyor. <laughs>
Sizin tercihiniz hesabı.
<laughs> Ölmek isterim.
Ölmek isteyen girebilir.
Lan Faik ya.
Yemeklerimizi yedik. Sabah sabah bize köfte yedirdin ama.
Ama güzel değil mi?
Çok iyiydi.
Değil mi? Doydun mu?
Güzel.
Ben doymadım.
Yakın çekim fena çıkıyorsun ha.
Bu Trabzon burnu güzel çıkıyor mu?
<laughs> Oğlum Russun, Rus sen kendine gel.
Doğru doğru.
Yemek hakkında ne düşünüyorsun? Doydun mu?
Hayır.
Tutar ama.
Atıştırmalık.
Abi bir pozisyonu hiç çekmedim ben, çekebilir miyim?
Testo Taylan gibi harbi.
Testo Taylan çek.
Event başlıyor.
Konuşsana bir şeyler.
Ya kanka.
Bir şeyler konuş.
Kime ne anlatayım o?
Bir şeyler konuş. Amerika'ya mesaj.
<laughs> Amerika'ya.
Ya bu niye böyle ya? Sen de Ruslara bir şeyler söyle.
Kanka, kanka köfte nasıldı? Köfte nasıldı?
Kö ama bir şey diyeyim, Rusça konuşur musun bir?
Eee, что вы думаете о котлетах? Котлетки, köfte köfte. Köfte.
Bak diyorum.
Beyler Tekirdağ'da köy dolaşıyoruz kanka.
Bir anda kayboldu.
Oğlum güzel köyler ha. Baksana sokaklara.
Şey, Part iki görmek gece evleri gezeceğiz.
Şirince'ye geldik. Harbi fena köyler ya.
Like'ları yağdırın.
Köye bakar mısın?
Oğlum burada var araba sıkışacak Aynen buradan Kanka ne devam et.
Kanka devam et, devam et. Devam et, sahile uçalım.
Yok oğlum burada yol mol yok amına koyayım.
Kanka evet evet. Araba sıkışacak. Devam diyor bir de ya.
Aa bak Taç Mahal şurada gözüküyor.
Hadi bakalım. Vay.
Oğlum böyle bir şey soramam ya. Vlog çıkarken problem yok, bir şey sorarken problem.
Hayır.
Sor şuradan.
Anxiety'ni yenmen lazım.
Anxiety'niz diye sor bakayım.
Dayı ve burada plajlar da de.
Vay, White House nerede?
Gel hadi gel, elinden tutayım ben seni.
Oğlum maç vlogu değil mi bu kanka bunun? Çekiyor mu? Çok kötü duruyor mu lan abi? He?
Gayet iyi, gayet iyi abi. Profesyonel.
Turnuvaya geldik. Tekirdağ turnuvaya geldik. Tekirdağ denizini denemeden gitmeyeceğim. Çek. Gel gel. Soğuk gibi ama ha. Soğuk, çok soğuk.
İyi kanka. Kesin bak Timur. Bence atlayın. Eğer buraya girmezseniz gerçekten.
Hayır şey İbrahim Kutlu'ya meydan okusana.
İbrahim Kutlu'ya buradan meydan okuyorum.
Hadi lan oğlum. beş bin lira vereceğim.
Yok hiç.
Şimdi grubumuzun ilk maçını oynayacağız. Ya grubumuzdaki diğer rakiplere nazaran en kolay takım da bu. Oynayacağımız takım. Arkadaşların eline sağlık. Gerçekten iyi mücadele ettiler. Çok da keyif aldık. Yani grubumuzun ilk maçını izliyorsunuz şu anda.
Yapıldı. Üçüncü müsabakaya geçiyoruz. İki bir skor. Yükleniyor içeri. Evet, iki iki. Yükleniyor içeri. Fake'ine cevap aldı. Evet. Evet, bir sonraki müsabakayı yükleniyor içeri. Hey. El ense dedi. yediye iki skor. yediye iki. yediye üç. Evet, cevap geldi. Geçti. Çok iyi bir sayı. Çok güçlü. sekiz üç. Yükleniyor içeri. Çok uzaklardan. Evet, oyuncular kendilerini belli ediyorlar. Çok iyi bir pas. Dışarıyı gördü. Ve o asist nasıl yenir? Nasıl yenir? ona üç. Pas verecek insan arıyor. Çok iyi bir pas. O da diğerine verdi. Ve on bire üç. Var mı cevap? Evet, biraz. Evet, savunmada biraz. Son iki dakika on beş saniye. Ve sonunda oldu. on iki, on, on üçe beş. Ve on beşe beş. Evet. Erken. Evet. Check ball, check ball. Oyuncu değişikliği. Eline sağlık. Çok iyiydi. Genç yaşında buradan çıkmış muhteşem bir değer. Evet.
Arda'cığım topu verir misin Asya? At birini sen ver. Olmazsa ben vereceğim. Evet, bir video alalım.
Çok kaçırdık ya.
İlk maçı yendik. Tayfa, tayfa cinayet, tayfa cinayet. Ne düşünüyorsun?
Bu takım bu lige fazla.
Ya savunma yap artık. Kanka Timur'u olan kazanır.
Olmadı. Kısa kaldı. Evet. Arkadaşının yarım bıraktığı işi tamamladı.
Timur'u olan kazanır.
Çok iyi geçti.
Keyif alıyorum ben. Güzel.
Evet. O kuvvetli top sekiyor elden ele.
Keyifli maçtı. Kolaydı.
Bomboş kaldı ve cezayı kesti.
Sıradaki maçlar bekliyor.
ona sekiz.
Şu an oynanacak maç grubun en güçlü iki takımın maçı. Gerçekten kıyasıya geçecek bir maç. Gruptaki bizi zorlayan en güçlü rakip diyebilirim. Ya zaten diğer FIBA turnuvalarında da tanıdık yüzler, tanıdık arkadaşlarımız sıklıkla karşımızda oynuyorlar. Çok keyifli maç oldu. Ben gerçekten oynarken çok keyif aldım. Kendilerine de söyledim. Siz de izleyeceksiniz. İyi seyirler diliyorum.
Evet, faul. Ne? Oo, el üstü muhteşem bir şut oldu. Evet, iki sıfır. Maç da yeni başladı. Her iki takım da çok iyi. Güzel bir maç izleyeceğiz. Evet, pik geldi. Dışarıyı gördü. Üst sıralık atış. Kısa kaldı ama rebound'u aldı. Çok yumuşak. iki bir skor. Oldu. Çok check ball yapıldı. Posta topu aldı. Çok iyi pas. Ve aldı. Yükleniyor içeri. Ve aa, nasıl kaçar? Nasıl? Çok güzel sayı. üç iki oldu. Evet, üç iki oldu. Dışarıyı gördü. Olmadı. Evet, üç iki elinden çıktı ama evet. Dışarıyı gördü. Evet, çok kuvvetli. beş oldu. Siyah. Oo, muhteşem bir kart. Alt. beş dakika elli yedi saniye. Oo, dans ettirdi, dans. Ah be.
altı dört. Oo. Çekti aldı. Evet. Evet, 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 evet. yedi dört. Oh! Evet, şu an hücum önde. Faul oldu. Oo, step stili, evet. Kısa kaldı. Faul. sekiz beş. Yükleniyor içeri. Faul oldu. Atış yok. Çok kuvvetli. Rekabete bakın. İyi pas ve faul oldu. Evet. Oo, pas arası geldi. Kolay bir sayı. Çok kolay bir sayı. ona sekiz. Mola. Evet, oyun devam ediyor. Oo, ona dokuz. Evet. Son bir dakika yirmi bir saniye. Yükleniyor içeri. Oldu mu? Oldu. Evet. on bire dokuz.
Ücretsiz bir şekilde herkese üç yüz altmış video çekmeye geldik.
on bir on. Son kırk saniye. Evet. Dışarıyı gördü. Çok hızlı bir isim. Oo. Evet, on iki on. Her şeyi belirleyecek bir hücum. Helal. Belki bir şeyler olur. Evet. Hücum süresi doldu zaten. Yedinci faul mü? Evet, iki atış olacak sanırım. Evet, on üç on.
Evet, iki takımı da tebrik ediyoruz. Bir alkış alalım. Çok güzel bir maçtı. Ellerinize sağlık.
Arkadaşlar şu anda oynayacağımız maç grubun son maçı. Üçüncü maç. Ya bu maç öncesi zaten gruptan çıkacağımız kesin. O yüzden bu maçta biraz nabzımızı düşük tutmaya çalışacağız. Yani burada da gördüğünüz gibi strateji yapıyoruz. Acaba ne olacak? <laughs> Hani kaybetsek kaçıncı çıkıyoruz gibi falan ama bizde no respect. Bu maçı da kazanıp birinci çıkıyoruz gruptan.
Evet, çok güzel bir karşılaşma daha var. İki takım da çok iyi. Güzel bir maç olacağı yüzde yüz. Ah ah ah, nasıl kaçar onlar biliyoruz. İyi olan kazansın. Oo. Dışarıyı gördü. Var mı? <laughs> iki sıfır. Bir daha. Oo, pas arası. Onu babaannem bile gördü.
Sayı geldi.
Ah be. Rebound var. Çok kuvvetli abi. dört sıfır. Bravo, bravo. Güzel mücadele. dört sıfır. Atarsa altı. Oo, içinden çıktı. sekiz dakika var. Oo, oo, dikkat.
Ses deneme, ses kontrol, ses prova. Sound check deneme.
Evet, dört bir oldu.
Sıraç Kaya'ya selamlar.
Ses up, ses prova, ses kontrol, sound check deneme. Ses up. Böyle gayet iyi.
Çok kuvvetli.
Ses up, ses prova.
beş bir oldu. Be evet.
Öyle abi.
Sokak bak. Oy. Bay bay dedi, bay bay. altı üç.
Saat kaça kadar Ee, gerek
Yap. Yaptırayım sana, gel. Vallahi çok kolay.
abi ya.
Tanıyor musun bunları?
Evet abi.
Emre Kaya hangisi? O mu?
Evet abi.
Oo, çok güzel bir sayı daha oldu. sekiz üç. Evet, özel istek üzerine Emre Kaya'ya selamlar olsun diyorlar. Sağımıza gelmiş. Çok iyi yüklendi. Dışarıyı gördü. Şut öyle atılmaz, böyle atılır resmen. ona beş. Çok iyi mücadele var sahada. Pik geldi. Evet. Bu adamın birebir oynamasını seviyorum abi. Oy, faul oldu. İki atış var, evet. Arkadaşlarınla düzgün konuşmuyor musun? Kelimelerine dikkat et. Teşekkürler.
Evet, on altı. Yine çok güzel bir maç izliyoruz.
Abi Fenerbahçeli emreder misiniz?
ona altı. Var mı? Yine aynı yer. Aynı isim. Pas geldi. Ve çok güzel bir sayı. on bire altı.
Adam gidiyor.
Evet. Terste. Evet. Check ball yapıldı. Olur mu? Oo, kısa kaldı ama rebound aldı. Çok iyi geçti. Oo, güzel bir sayı. Bir daha dokunma. Teşekkürler. on ikiye yedi. üç. Oo, <laughs> nasıl olmaz? Oy, ne oyundu be. Pasa bak, pasa. on üçe sekiz. Yıllardır şöyle bir oyuncuyla birlikte takım olamadım. Faul oldu. Evet. Çok iyi geçti. Faul var. Hemen kalktı. on üçe dokuz. on, on üç, on dörde dokuz. Olmadı. Olmadı. Oo, on beşe dokuz. Onlar kaçarsa e, maç kazanmak oldukça güçleşir. Artık bitti desek yeridir herhalde. Bir team çıkmazsa bu saatten sonra. Oy.
On bitti. İki takım da tebrik ediyorum.
Teşekkürler, teşekkürler. Çok güzel bir müsabakaydı. Evet, bir sonraki
Şimdiki maç çeyrek final maçı. Çeyrek finale çıktık. Karşı, yani karşı takıma karşı biraz undersize kaldık. üç kısa gittik. Karşı takıma da gerçekten uzunlar var. Yani bir de grupta bizim direncimiz kırıldı açıkçası. Grupta üç maç yaptık. Diğer gruplar ikişer maç yaptı. E, yarı final oynamamız gerekiyor. Direkt doğrudan yarı final atmaları gerekiyordu bizi. Ama sağlık olsun. Ahmetlerle oynadık. Keyifliydi.
el üstü. Ho, ho, ho. Çok. Oh, ho, ho, ho. Evet, üç bir. Bir çeyrek final müsabakasındayız. Tekrar ediyorum. Oy, ho, ho. Çok temiz.
Nasıl kaçar? Üç sayılık atış, solak şutör ve her zaman söylemişimdir. Solaklara dikkat edin. Üç sayılık atış geldi, cevap geldi. Daha elden çıkarken hissettim. yedi dört. Evet. Üst üste cevaplar. Topu çaldı mı? Çalamadı. Evet. Yükleniyor. Evet. sekiz dört. sekiz dört. Oldu mu? O, oo. İyi bir şuttu, iyi bir şuttu. sekiz dört. Evet. Burası sonuç getirir.
Kanka. Son yapmamız lazım. Çok vuruyorlar, çalmıyor. Biliyorum, boş ver. Yapacak bir şey yok. Üç sokmamız lazım. Beyler gel gel çabuk gel. Bakın. iki bir yapıyoruz, iki bir. Ben önde sallıyorum. Arkası ikinizde.
ona dört. Tekrar ediyorum, bu bir çeyrek final müsabakası kalır. Kaybeden evine gidiyor. Çok iyi bir üçlük. ona altı oldu, evet. Neyin ne olacağı bu maçlarda hiç belli olmaz. Hiç. Evet, faulü göstermeye çalışıyor ama on yediye yedi. Var mı? Atarsa dokuz. Oldu. on yediye dokuz. Süre var bu arada. İyi savunmaya maç döner. Belli olmaz. Attı mı? At. Oo, olmadı. Evet, rebound var. Evet, kimler çıktı? Beyaz oynar dedi. Beyaz oynar dedi. Evet, beyaz oynar dedi. on yediye dokuz. Kaybeden evine gidiyor. Kazanan devam. Devam. Biraz geç kalınmış bir pas. dört, üç, iki, çok temiz. Artık önemli maçlardayız. Oldu. Ho ho ho. Maç biter. Ve o sayı geldi mi? Gelmedi. Ve şimdi geldi. Evet, bir alkış alalım bu iki takıma da. Gerçekten bize çok güzel.
Kardeşim.
Gidebildiğimiz en iyi yere kadar gittik. Üçte üç yaptık gruplardan.
Bak videoyu izleyecekler. Gerçekten çok iyi oynadık. Bak gerçekten yani inanılmaz kimyamız uyuştu.
Çok iyi ya. Evet evet.
Zaten bak bence güzeldi kanka.
Yorgunluk.
Çok keyifliydi.
Mücadelemize rağmen haksızlığa uğradık.
Kimyamız kesinlikle uyduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çok iyiydik.
Büyük haksızlığa uğradık.
Gel.
Bak
Ama bu bir son değil, bu bir başlangıç.
grupta üç maç yaptık. Herkesten fazla maç yapıp direkt çeyrek, yarı final değil, direkt çeyrek finale attılar bizi.
Ayıp ettiler.
Ve çok yorulduk yani. İyi de boğuştuk. Güzel takım. Yani finale çıkan takımı da yendik.
Bu daha başlangıç.
Yani halledeceğiz. Düzelecek. Keyifliydi her şeyden önce.
Herkese görüşürüz.
Abi we are clean.
Bir herkese.
Çok iyiydi.
Oğlum yürüyemiyorum lan.
Ben dizlerim kırıldı.
Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Mükemmeldi.
Adamsın. Oğlum Faik, alnı parlıyor.
<laughs> Bakayım. Allah Allah. Adam kıyamam ağlama, karaları bağlama, geçer bu da geçer, umuduma karılma insanı.
Çekme amına koyayım, ne çekiyorsun?
Ya bunlar hatıra amına.
Ay ne çekiyorsun amına koyayım? Ben onu anlamadım ya.
Ya çünkü bak yani konuşalım kanka bunları.
Tamam kendini çek o zaman, beni çekme.
Gayet de yakışıklı adamsın. Konu şu. Yani <laughs> şu an çok komik bu ortam. Arkada herkes uyuyor amına.
Aynen yani gelmişsin burada.
Ben harbiden evlilik istiyorum yani. Evlilik, evlilik insanıyım. Kesinlikle. Ciddiyim bak.
Kral iyi diyorsun, hoş diyorsun da öyle yani tamam ben de evli bir adam değilim amına koyayım. Ben de bu konunun üzerine gidip de yorum yapmam çok mantıklı değil de.
Senin sevdiğin ve senin onu sevdiği, senin onu anladığın, onun seni anladığı bir ilişki ben gerçekten isterim. Yani düşünsene abi, maçtan çıkıyorsun, işten çıkıyorsun. İnsanın birine duygularını paylaşması hoş şeyler. Seni merak eden, seni önemseyen bir insanın olması gerçekten güzel bir şey.
Ne zamana kadar?
Sonsuza kadar.
Kemer Reis'e inanırım, buna inanmam amına.
Ya olumsuzluk, olumsuz şeyler olacak ilişki içinde. Kesinlikle olmazsa zaten sıkıntı ama bunları çözebildiğin bir ilişki gel ölümüne, sonsuza kadar.
Bak diyorum ya dayı, bunu bulursan ya dünyada senden mutlu adam olmaz.
Var, bulunur ya.
Her hayatta kazanmış olursun.
Seni onun anladığın, onun seni anladığın insanlar kesinlikle var bence. Bu da karakter benzemesi. Ya aslında olgun olacak ya. Ama seni mutsuz eden bir ilişki ise o anda mutsuz olursun, gelecekte mutlu olursun. Bak gerçekten rafa koyacaksın abi. Bak ya bu gerçek ya. Seni mutsuz eden biri varsa hayatında, geç yani gelecekte üzülmektense o an üzülürsün. Bir, bir, yani bir süreç üzülürsün ama geçer gider. Önünde bir sürü hayat var. İlla ki bulursun güzel, temiz, gerçekten seni seven, bir şeyler paylaştığın insanlar.
Tabii orası öyle tabii ki de.
Sen oğlum konuşuyordu, kamera açıcı.
Ama aynen öyle. Kral ben sevmem öyle teknoloji falan.
Doğal ama şu an doğal konuşuyoruz.
Tamam doğal olabilir de. Kral lan arabamı salladı ama.